parti haline geldiğini görüyoruz. Düşünebiliyor musunuz? CHP'nin bir milletvekili çıkıyor, hem de genel başkanın hemşehrisi bir milletvekili çıkıyor. Ege'de Rumlara etnik temizlik yapıldı deme cüretini gösteriyor. Yazık. Gerçekten çok yazık. Ama hakkını da yemeyelim. CHP Genel Başkanı hemşehrisi olan o milletvekilinden daha farklı bir zihniyete sahip değil. Bunu biliniz. Çünkü gizli ajandası var. O gizli ajandasını asla açamaz. İsrail'e sözcülük yapan, Fransa'ya avukatlık yapan, daha dün Suriye'de üniversite bombalayıp 49 genci alçakça katleden Baas Partisi'ne, Beşar Esed'e muhabbet sergileyen bir CHP Genel Başkanı işte o malum milletvekilinden farklı bir yerde değildir. Bakın ben şu hususu da bugün burada açıklamak durumundayım. CHP Genel Başkanı şu anda Çin'de. Belki kendisine de bu hususu böylece hatırlatmış oluruz. Kendisi o koltuğa oturduğu andan itibaren Türkiye'yi, kendi ülkesini, yani bizleri, gazetecileri hapse atan bir ülke olarak dünyaya lanse etti ve ediyor. Nereye gittiyse Türkiye'de gazeteciler hapiste diye kampanya yaptı, ver yansın etti. Nereye gittiyse Çin'den daha fazla tutuklu gazeteci Türkiye'de var dedi. Şimdi kendisi Çin'de. Şimdi buradan hatırlatıyorum ki araştırsın. Gerçeği defalarca yüzüne çarptık. Ama pişkinlikle kendi ülkesini karalamaya devam etti. Bakın çok ilginçtir. Et tekrarı ahsen velev kâne 180. Tekrar tekrar hatırlatalım ki yer edinsin. Uluslararası Gazetecileri Koruma Komitesi 2011 yılındaki raporunda Türkiye'de sadece 8 gazetecinin tutuklu ya da hükümlü olduğunu belirtti. İşte CHP Genel Başkanı'nın gayretleriyle aynı komite 2012 raporunda birdenbire bu sayıyı 76'ya yükseltti. Şimdi buradan CHP Genel Başkanı'nın tutuklu gazeteciler diye savunduğu mahkumlardan birkaç tanesini ben açıklıyorum. Bak tutuklulara girmiyorum ha. Sadece mahkumlardan. O malum milletvekiline tepki gösteren CHP milletvekillerinin, genel başkanlarının neyi savunduğunu görmelerini istiyorum. Ve CHP'ye gönül veren vatandaşlarımın da neyin, kimin peşinden gittiklerini bilmesini istiyorum.
HD isimli şahıs, güya gazeteci. Mahkum olduğu suçlar ne biliyor musunuz? MLKP terör örgütüne üye olmak, kaldığı hücre evinde değişik çapta ateşli silahlar bulundurmak, resmi belgede sahtecilik, Kadıköy'de marinaya patlayıcı koymak, silahlı banka soygunu. Suçlar bunlar. Ve bu gazeteci. Böyle gazeteci olur mu ya? Bir başka şahıs, MG. Mahkum olduğu suçlar: DHKPC örgütü üyesi olmak, resmi belgede sahtecilik, bir polis memurunu, bir bekçiyi katletmek, şehit etmek, polise silahlı saldırı, polislerle silahlı çatışmaya girmek, yaralamak ve öldürmek. İşte size bir gazeteci daha. Arkadaşlar, böyle bir gazeteci olur mu? Ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarım, böyle bir gazeteci olur mu? Ama bunlar CHP'nin genel başkanına ve yanındakilere göre gazeteci. Ve o örgüte göre de gazeteci. Nasıl bir örgütse. Bir başka örnek. ES. Mahkum olduğu suçlar: TKPML, TİKKO ve PKK örgüt üyesi olmak. Emniyet Müdürlüğü ekiplerine silahlı saldırı. Silahla yaralama, örgüt adına haraç toplama. İşte buyurun size CHP Genel Başkanı'nın gazetecileri. Yanındakilerinin sunduğu gazeteciler, bu örgütün ifade ettiği gazeteciler. Herhalde benim buradaki gazeteci kardeşlerim de böyle gazetecileri tanımamıştır. Tanımazlar, bilmezler. Liste böyle uzayıp gidiyor. Değerli kardeşlerim, tüm dünyaya Türkiye'de gazeteciler hapiste dedirten şahıslar bunlar ve benzerleri. CHP Genel Başkanı bunlara sahip çıkıyor. Bunların avukatlığını, bunların propagandasını yapıyor. Türkiye'deki durumu biz kendisine defalarca izah ettik. Sadece uzaktan olmaz. Evlere, bütün hanım kardeşlerimiz, yeri gelecek ailece bir araya gelmek suretiyle bu çalışmaları sürdüreceğiz. Bu hafta sonu inşallah Gaziantep'teyiz.
Cuma akşamından Gaziantep'e gidiyoruz. İnşallah cumartesi sabah teşkilatımızla beraber olacağız. Ondan sonra toplu açılış törenlerimizi yapacağız. Ve o gün orada yapacağımız toplantılar, ertesi gün Islahiye ve Nizip ilçelerine gideceğiz. Ve oralarda inşallah kampları ziyaret edeceğiz. Ve cuma akşamı gittiğimiz Gaziantep'ten pazar akşamı inşallah döneceğiz. Ve bütün bu çalışmalarımızı yaparken arzumuz, gayretimiz teşkilatımızın çok daha canlı, çok daha gayretli olarak geleceğe yürümesidir. Ve ben bir kez daha tabii sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Genişletilmiş il başkanları toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.